Sizlerle beraber Los Toros Dorados kariyerimizin e, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yani kaçıncı ligdedir? Üçüncü lige çıkmıştık. Yani La Liga'dan sonraki ligden sonraki lig. Oraya çıkmıştık arkadaşlar. Bu sefer de bu ligden çıkmaya çalışacağız, çalışacağız bu bölümde. Kadromuz böyle. Kalecimiz yok gibi biraz ama olsun. Hatta orta sahamız da yok hiç. Güzel değil orta saha. altmış yedi K'ya Santi Cazorla var. Onu alabiliriz. Ee, Santi Cazorla'yı alalım yani. Daha mantıklı. Santi Cazorla. Onu aldık. Real Oviedo'dan. Kaleci yok ama arkadaşlar. Ay yirmi. Kaleci yok. Bu var da bunlar bak. Aynen. Kaleci oraya almayak artık, ne yapak. Evet. Şöyle. iki bir yendik. Tane. Tamam, ilk maçta iki bir yendik arkadaşlar. Şimdi şöyle devam. Bakalım. Jim Segoviana maçımız. Onları beraber kaldık. Neyse neyse, bu ligden çıkmak iyidir yani. Tarazona o onları da üç sıfır yeniyoruz. Süper Kupa'da Atletico Madrid almış bu arada. Real Aviles. Hadi işte bu kadar. iki sıfır yendik onları da. Şimdiki maç Atletic Lleida. Hadi lan oğlum yen. Hayır. Oğlum bu adama nasıl yenildiniz lan? Püh size. Şimdi Real Sociedad B takımıyla oynuyoruz. Ama nasıl yenildiniz ya? Püh size. Neyse artık yapacak bir şey yok. Seneye artık bir çeyrek final görmek isteriz. Rushing the Feral'da bir sıfır yendik. Guzman'ın attığı golle. Ha, Guzman attığı golden sonra sakatlandı. Ne kadar saçma. Hiç mantıklı değil. Belki vardır ya biri. Aynen, belki biri vardır. seksen K'ya Urso var. Başka da yok. İyi madem Urso'yu almak zorunda, onu da alamıyoruz. Bu ne lan? Bunu kim yapmış bunu? Değişik bir takım var. Dos Salvador oynayacak artık orada. Ya bunları da yenin bir zahmet. Evet, iki bir üç bir yendik. Santa Cruz hala oynuyor mu lan? altmış bir overall. iki senedir götürüyor bizi.
Şimdi Zamora'dan nasıl berabere kaldınız? Lideriz bu arada. Bur- burada ilk beşe girince playoff. Ya ilk iki de galiba playoff. Bakalım. Arkadaşlar aslında ilk bir de olabilir. Yani sadece birinci çıkabilir belki. Kalecimiz niye gitti ya? Ama Torriani'den satın almıştık arkadaşlar. Potansiyeli de vardı zaten aynen. Zaten düşüktü overall ama potansiyelli olduğu için. Hatta Donnarumma demiştik ona. Evet, bunu kiralamamışız. Lan oğlum dönsenize. Guzman dönmüş. Ku Ourense F C F ile bir maç var. Onları da iki sıfır yendik. Şimdi diğer maça geçelim. E, La Liga üç diyebiliriz aslında ama Primera Division. Evet, öyle yazıyor. Torriani de döndü. Artık az kadromuzla maçlara çıkabiliriz. Ve az kadroyla çıktığımız maçta berabere kaldık. Olsun. Oha lan, Barcelona kötü mü? Barcelona Atletik ta burada on ikinci sırada. Allah Allah, niye böyle ki? Acaba şey nerede? Real Atletik. Neydi onun ismi ya? Real Madrid Castilla da burada. Bunlar kötü ya. Yoksa Bayern Münih iki, Dortmund iki falan onlar iyiydi. Buradakiler kötü. Andorra en iyisi ligin. Onları yenemedik. iki sıfır yenildik. Liderliği de bu arada bizim bizden kaptırdılar. Şöyle bakıyorum ve yok, herkes kalmış. Barça Atletik, onları yenmek istiyoruz. Helal olsun. beş bir yendik. Stoyan'ın attığı dört golle. Burada kimse yok ama olsun. İki teklif gelmiş. Santa Cruz yürü git, gelmez yani, gitmesin. Böyle böyle bunlara mı teklif verdiniz ya? Tamam ki oğlum ikisinde. Satsam da bir şey olmaz ki zaten. Ben de güzel bir teklif geldi sandım ya. bir sıfır bir sıfırla aldık maçı. Oy, üç yüz altı K geldi lan. Çok iyi. Var mı? Var mıdır acaba şöyle bir altmışlık genç on sekiz yaşında veya on yedi yaşında biri. Bir bakak ya. Varsa da yani benim param yetmiyor. Buradakiler hiç param yetmiyor lan. Çok kötü. Fisher'ı mı alsam? Ama burada genç yıldız alacaksan kendi liginden alacaksın. Rose var mesela. Rose'u alabiliriz. Onun dışında bir Rose'a baksın ya. Rose nerede Rose? Rose nasıl okunsun? Rose mu ismi ya? Lan yetenek avcısı yokmuş. Boş ver o zaman. Bütün paramızı verip böyle yapmak.
Ben bunun ne olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar bu arada o adamın. Bence şu daha iyidir ondan. Ama almayacağım. Bu para dursun, biriktiririz. Lugo maçıyla bakalım ve onları da iki bir yendik. Şimdi jimnastik. O nasıl isim lan jimnastik? Allah Allah. Onları yenemedik, berabere kaldık. Nasıl hiç kimse gol kralına değil anlamadım ya. otuz dokuz otuz dokuz aynı puan ama onlar daha şey ileride yani. Gitmeyeceğiz. Şimdi Unionistas. Bu takımların ismi niye bu kadar değişik ya? Ah, berabere kaldık ya. Ama neyse lideriz yine de. Bu ligde kaç takım var ki acaba? Neyse yapacak bir şey yok. Jim Segovia. Onları bir sıfır yendik. yirmi takım var yani, otuz sekiz maç falan yapıyoruz galiba. kırk maç yok çünkü. Kendileriyle de yapmamız sayılmayacağı için. O ya otuz dokuz ya kırktır. Zaten az maç kalmış diyeceğim de daha of bir sürü var ya. Real Avilés ile maç. Bakalım onlarla da berabere kaldık. Real Sociedad B takımı. Kırmızı kart gördük ve bir tane gol yiyerek yenildik. Ulan ne yapıyorsunuz ya? Ciani de gitti. Bu da sakatlandı. Sağ bek de yok. Bu ne ya? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir karışıklık oldu. Yemek yedim geldim. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Evet iki bir yendik. Bu arada yanımda kuşum da var. O yüzden ses çıkarsa yani ondan. Evet şimdi iki sıfır dört iki Limonsuz. Sen. Evet arkadaşlar şimdi evet Luis Rodriguez sakatlıktan dönmüş. Kaç maçtır zaten sağ beksiz oynuyor adam. Hadi bak. Zamora iki bir iki iki üç iki helal olsun. iki sıfırdan üç ikiye çevirdik. Şimdi de Osasuna'nın Promesas yani yedek takımı, rezerv takımıyla beraber kaldık. Şimdi Ourense C F ve bir sıfır yeniyoruz. Onların kendi kalesine atmış olduğu golle. Evet devam edelim. Gu Guadalajara böyle bir şey işte. sıfır sıfır berabere kaldık. Sesto River. O maç geldi. Lan iki sıfır yenildik. Üçüncülüğe geriledik arkadaşlar. Neyse hadi hadi. Sant Andreu'in. bir sıfır yendik. Ama hala üçüncüyüz. Andorra. Hadi. Lan yenildik.
Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Barcelona Atletico'yu yenin. Lan yaşarız. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Berabere kaldılar. dört puan fark var ikinci ile. Ya. Argentero'ya yenilin ya zaten. Arkadaşlar bu ne ya? Herkese yeniliyorlar. Biz bu gidişle playoff'a kalacağız. Neyse bunu yendik. Ama oha arkadaşlar yedi puan fark atmış bize. Bu ne ya? iki sıfır yendik. yedi puan fark ne? Santa... <gasps> Ana kaç maçtır ben bunu koymayı unutmuşum. Ya arkadaşlar ya. Onu koysaydım zaten çoktan. Lan playoff ya. Lan bak oğlum ne yapıyorsunuz? Berabere kaldık. Vikandi. Hayır. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar bismillah. Bir tane daha maç varmış. Jimnastik. Onları yendik. Limonsuz. Evet şimdi rövanş maçı. Bir bir bitti ve yükseliyoruz. Galiba yükseliyoruz lan, yükselmiyor muyuz? Yükseliyoruz yükseliyoruz. Arkadaşlar La Liga ikiye galiba yükseliyoruz. Yani çünkü hepsini yendik yani maçların. Yükselmemiz lazım. Evet arkadaşlar şimdi sezon ödüllerine geçtik bu arada. Donnarumma, Mbappe Ballon d'Or almış. Evet, çok çok memnun. Bunlara gitmem. Evet şimdi yıl üç küme düşme hattından uzak dur diyorlar. Bakalım nasıl bir sezon olacak. Santi Cazorla emekli olmuş. Güven emekli olmuş. Ee, herkes emekli oluyor ama. Hı hı. Borja Diaz. Gitsin bana ya. Evet şimdi de birazdan bitecek ama. Oha hala oynuyor lan kırk beşlik. Neyse o zaman sağ kanat alacağız. Sağ kanat, evet bir sürü kişi lazım şimdi. Sağ kanat, sağ bek, orta sahaların hepsinin değişmesi lazım. İşte bu ne ya? Yaşlı kişiler aldığımız için çok kötü olmuş. Bunu kiralarız mesela ama bunu niye kiralayayım? Kiralayacaksam daha güzelini. Mesela Emre Mor'u kiralamayı çok seviyorum arkadaşlar. Ama bu kadar para vermem ben.
üç yüz elli yedi K versem mi? Alamıyorum zaten bunları. O zaman arkadaşlar üç yüz elli K verelim buna. Orta sahaları da kiralamam mı? Ne? Gelmedi bana. O zaman bunu yüz elli üç K'ya kirala. Ne? Lan bunlar niye bana gelmek istemiyor? Neyse. Bunu deneyelim. Bak ya arkadaşlar. Ben daha kimi kiralayacağım? Bunu direkt alayım kanka, bu neymiş? Allah Allah. Kiralamaya gerek yok ki, direkt satın alayım. Ama beş yüz otuz K vermem. dört yüz K veririm buna. Daha iyisi var mı? Yok. Ya arkadaşlar bunu alasım geldi ya. İnşallah potansiyeli vardır Pedro Dominguez. <gasps> Lan! Oğlum bu ne lan? Ya. Keşke kiralayabilseydim ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. beş yüz K'ya Kevin Campbell var. Ben bunu hayatta kiralamam. Kardeşim ben böyle ucuz adam almak istiyorum ya. Allah Allah. Kiralamak istemiyorum ki ben. Sağ bek de var yanında. üç yüz altmış bunu kiralayak bari şunu. Heh, Kairov. yüz elli sekiz K. Ya bu da gelmiyor ki. Eee. Ben bunları ne yapayım ki? Aha. Kyle Walker. Ben zaten bunu kiralamam da. Ya bunu böyle ya satmamız lazım birilerine ama. Eee. Tamam şu gitsin. Rios. Onu sattık. Biraz para geldi. Oğlum çok kötü takım lan bu. Her şeyden önce bir tane forvet lazım yani. Bakalım. Yok ki. Abartmaya gerek yok da yani. Yok ki, forvet yok. Yani iki yüz yirmi beş K'ya bunu kiralayayım daha mantıklı da. İşte öyle bir şey olmuyor. Ya bunu da anca alıyorum zaten ya. Neyse ne yapak, yapacak bir şey yok. O zaman kalan mevkiler. Of ya çok lazım. Dosa bakalım. Transfer listesindeki. Tamam, Dos'u hallettik. Nemanja Matic'le en azından pottan yani tecrübeli birisini aldık. Tanınan birisini. Stoper lazım. Stoper var mı? Bunları kiralayamam. Ya bunu kiralamam nasıl?
Şunları kiralasam. Bunu mesela altmış dokuz K. Lan oğlum bu kadar kötü sağ bek almamıştım hayatımda ya. Vallahi ya. Ben yanlışlıkla sağ bek alacağım ya diye ne almışım lan. Neyse sıkıntı yok. Bir tane artık ne kaldı? Sağ bekle orta saha kaldı sadece. O yüzden seni satabilirim Nacho Rodriguez. Bu arada gelen gençlik şeyinden gelen adamların hiçbir önemi yok bu arada. Onları da söyleyeyim. Evet, yüz elli K'ya bu var ama onun yerine üç yüz on K'ya Alex Fernandez'i kiralayabilir miyim yüz kırk K'ya? Şükür birini kiralayabildik. Son olarak bir sağ bek almak lazım. Onu da hatırlatacak kiralayamayacağımız kimseyi. Şunu kiralamaya deneyelim. Yani bu en azından kiralayabildik bunu. Yani ne yapalım arkadaşlar, çok kötü bir kadro oldu ama işte. Yapacak bir şey yok. Bari şunları satalım yani. Neyse. Şey, şu bir tane maske de belki böyle daha güzel olur. Bunları denemedik ya. Yarım yıldız takımı denemedik. En azından iki yıldızız. Şu Suarez'i satak belki biraz para gelir. Bütün kiralamaklarını da doldurduk. Ee, belki vardır birisi, ne yapak. Nereden geleceği belli olmaz. Lan sağ beke geçe bunu alaydım ya. Üf. Ya ben ne kadar tövbe tövbe ya. Belki vardır birileri ama. Neyse, yokmuş arkadaşlar, ne yapalım. O zaman şu hazırlık maçında geçip yani şeye gelene kadar, maçlara gelene kadar. Şimdi ne edelim. dört sıfır yendik. Bu arada bu takımlar en az üç yıldız arkadaşlar bence. Şuna üç yıldız geldi, üç yıldız geldi direkt. Şu kim? Kaç yıldız? iki yıldız. Aa, iki buçuk yıldız. üç yıldız. üç buçuk. Yani bu şeye doğru gittiği için, yıldızlara doğru gittiği için en kötü bizmişiz. O zaten burada belli. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda bunu yaparız. Görüşürüz.